Kerim Bey, burada pazar fiyatları aşağı yukarı doğru.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Yani valla doğru yani.
Tamam doğru, ben de pazara gittim, bu pazar gittim baktım.
Şimdi ben de orada oturuyorum.
Pazarda ne var diye.
Ha.
Ha şunu söyleyeyim.
Şimdi
Bak şunu söyleyeyim.
buyurun.
Pazarcı esnafına söylüyorum. Pazarcılar Odası Başkanı'na söylüyorum. Bak sakın söylediğimi yanlış anlamayın kardeşlerim.
Evet, buyurun.
Siz o soğukta pazara malzeme getiriyorsunuz. Çoluk çocuğunun rızkını kazanmak için orada pazarda halden alıyorsunuz, satıyorsunuz. Ama bir şey söyleyeyim.
Evet.
Çok büyük ayıp yapıyorsunuz pazarcılar. Ayıp yapıyorsunuz bak. Milleti kandırmak, millete hileli mal vermek, üç kuruş fazla kazanayım diye uğraşmak doğru bir şey değil. Bak Rabbim bir gün bir yerden çıkartır. Yapmayın. Pazarda her şeyin güzelini öne koyuyorsunuz. Arka tarafa çürükleri koyuyorsunuz. Tamam mı? Ezilmişleri. Adam bir kilo domates alacak. Bir kilo domates zaten
Kaç tane?
beş tane altı tane domates giriyor. Lan üçü çürük atıyorsunuz içine. Ayıp oğlum, ayıp lan. Utanın lan biraz. Allah Allah.
Bu konuda katılıyorum.
Adamın verdiği para altmış lira. Bir yerinde eksik var mı? Çürük var mı parasında? Yok.
Yok.
Sen adama niye çürük veriyorsun kardeşim ya? Haksız kazandığın o parayı çoluk çocuğuna nasıl yedireceksin ya? Yazık değil mi ya? İnsanlara niye çürük mal satıyorsun ya? Niye veriyorsun kardeşim? Pazara gidiyorsun. Lan bir şey alacaksın.
Çok doğru.
Arkasına dizmiş. Ne kadar küçük çürük çarık varsa önüne dizmiş böyle. Gidiyorsun. Diyorsun ki iki kilo alayım. Tak arkadan bir, bir poşeti bir açıyorsun. Bir de poşete dolduruyor. Ulan sizi gibi de uyuyor. Ağzıma.
Ben o hileyi yakaladım biliyor musunuz?
Bak dolduruyor.
Evet.
Tartıyor. Bir de poşetin ağzını bağlıyor ki görmeyesin diye.
Yok. Evet.
Ya niye bağlıyorsun poşetin ağzını kardeşim diyorum. Açıyorum bakıyorum çürük. Almıyorum kardeşim diyorum.
Aldığınızda bakın yani içine.
Almıyorum kardeşim diyor. Bir de bağırıyor.
Değiştiriyorlar.
Sana hakaret ediyor.
Değiştiriyorlar. Evet.
Git diyor. Şöyle oldu böyle oldu falan diyor. Ya bir de seni azarlıyor pazarcı. Geçtiğimiz günlerde pazarcının bir tanesi şey yaptı. Eline sopayı aldı, bir esnafı, bir müşteriyi dövmeye kalktı. Bilmiyor musun? İzlemedin mi sosyal medyada?
Yani çok Türkiye'nin ayıbı yani gerçekten.
Yani ayıp denen bir şey var kardeşim.
Türkiye'nin ayıbı.
Ya bir de bu belediyece e, zabıta olan ekipler pazarda bir zabıta şeyi var, karakolu var.
Hı, ne yapıyorlar?
Ya ne yapıyorsunuz siz? Bu millete çarık çürük malı satan pazarcılara niye bir şey demiyorsunuz kardeşim ya? Gittim zabıtanın önüne iki tane terazi koymuşlar.
Hı.
Amanın teraziden çalacak. Teraziden çalmaya gerek yok ki.
Gerek yok. Evet.